Hmm. Börekleri yaptık.
Yedik.
Baklavaları yaptık.
Onları da yedik.
Künefeleri yaptık.
Onları da yedik.
Dolmaları yaptık.
Onları da yedik ama ikram da ettik.
Evet. Ramazan pidelerinden fazlaca çeşit çeşit şeyler yaptık.
Hepsini yedik.
Evet. <laughs> Artık biraz sebze yiyebiliriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne diyorsunuz?
Düşünüyoruz yani. Ben istiyorum hocam.
Ben bu kadar çiğ yenebildiğini.
Yenir, ben yiyorum yani. Öyle.
Bunu yemenin hissini söylemek istiyorum. Güzel bir bayıra gitmişiz. Papatya toplarken <laughs> kavga etmişiz ve biri bana çimen yedirmiş gibi şu an.
Çimen gibi diyebiliriz.
Ama birazcık böyle hafif bir fasulye ama şey mısır tadı da var.
İnceden, tanesi biraz büyükse.
Evet, zayıf olanlar tabii ki süt mısır gibi de <laughs> çok zorlarsak olabilir evet.
Ama ama mesela cips yerine belki.
Hı? Gerçekten böyle sulu sulu çok da lezzetli. Buharlı da güzel ama gaz mı yapar acaba?
Bunu akşam göreceğiz hocam.
Alta yazarız.
<laughs>
<laughs> Yazmayız tabii ki. Evet, şimdi Sultani Bezelye'den benim yıllar evvel ta mucize lezzetleri yaptım. Hani bu edamame var ya, edamame gibi buharda pişen, böyle tutup tutup çok acayip lezzetli olan bir başlangıç olarak yapabilirsiniz. İşte canınız bir şey çektiğinde, cips çektiğinde alternatif olabilecek.
Hamburgerin yanında falan böyle bir tavuklu ya da balıklı bir burger varsa yanında çok güzel olur bu. Zaten biz de öyle yapmıştık galiba.
Hafifliyorduk hani, ne oldu hafifleme? <laughs> Evet.
Ama balık burger.
<laughs>
<laughs>
Ee, gibi ya da yani bu böyle kullanılabilir. Bir de ne yapacağım?
Tempura.
Evet yani <laughs> yani çıtır çıtır istersek de iki versiyonu da yapacağız.
<laughs> Kızartacağım.
Çünkü benimki aşırı kolay. Şimdi sultani bezelye böyle ya. Bunun bir başı var. Hani böyle biraz lifli kısmı şöyle aldık. Bir sonu var. Yine biraz lifli kısmı böyle aldık. Ondan sonra burası zaten yumuşacık, bir şey yok. Var mı diye bakın. Varsak böyle alıyor ama o kadar yumuşak ki gerek olmuyor. Bunları böyle soyuyorum. Ben bunun yarısını alacağım.
Soyulmuşu var.
Aynen. Kaynanmış suyum var şurada. O suyu buraya böyle koyuyorum. iki üç parmak kadar altına koydum. Ondan sonra bunu alıyorum şöyle bir buhar aparatı. Buhar aparatınız yoksa ne yapabilirsiniz? Bir tane kevgir. Kevgiri koyabilirsiniz. Ha bak şöyle bir hata yaptım. Suyunu fazla koymuşum. Şu altta su birikti.
Ha, içine giriyor.
Böyle koyduk. Azıcık su geldi. Yani burada haşlanır falan. Onu istemiyorum. Şöyle azıcık suyunu döküyorum. Ondan sonra bunu böyle koyduk. Ya da işte dediğimiz gibi yoksa şöyle bir süzgeçte olup üstüne kapağını kapatarak da yapabiliriz. Ama bizde buhar aparatı var diye neden olmasın kullanalım dedik.
Çok mantıklı.
<laughs> Bunu böyle koydum. Sultani bezelyelerimin şöyle iki yüz gram kadar iki üç avucunu böyle koyuyorum. Allah, böyle koydum. Sonra altını açıyorum. Kapağını kapatıyorum. dört buçuk dakika sonra benim işim bitti.
Sıra geldi bana. Ben yine tempura yapacağım. Patlıcan tempura Meksika videomuzdan hatırlayanlar. Tempura'da ne önemliydi? Tempura'da önemli olan malzemelerin hepsinin soğuk olması ki soğuk malzeme sıcak yağ girince daha çıtır olabilsin. Bir özelliği buydu. Bunun için soda lazım bana. Sodamız buzlukta. Ama yani bunlar saatlerce buzlukta değiller. Bir on on beş dakika önce attık iyice buz gibi olsun diye. Buz gibi sodamı getirdim. Bir de bana buz aküsü lazım. Çünkü bunu kasenin altına koyacağım. Hatta şöyle yapacağım. Bunu da metal kase yapacağım ki Cam metale göre daha yalıtkan ya. Daha güzel soğuk kalabilsin çünkü. Hemen onu kaseye iletsin. Buz akümü koydum. Altta da tartı var ki şey şaşmasın.
Tartıyı da daraya aldık.
Darasını aldım.
iki yüz mililitre, yetmiş beşi onun üçte birinden birazcık daha fazlası.
Bunun içine şöyle otuz gram kadar şey koyacağım. Normal un, bir tepeleme kaşık. Şöyle bir daha silmeden hallice de yirmi gram da nişasta koyuyorum. Bir de birazcık tuz atmalıyım tabii ki. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz atıyorum.
Ben de hatta tuzun kalanını birazcık bu tempuralama için ayırdığımız sultani bezelyeleri şöyle hafif ovuşturuyorum. Bu o unu da böyle daha çok içine çekebilsin diye şöyle. Hem de biraz daha tuzlu olmuş oluyor.
Bundan sonra bunu karıştıracağım ama uzun uzun karıştırmayacağım. Sadece şöyle bir karışsın. Çok büyük topak varsa onlar gitsin. Arada küçükler varsa onlar kalsın. Neden çok karıştırmıyorduk? Allah. Bizden hatırlayan var mı?
Gluteni açığa çıkmasın.
Bravo.
Bravo. Ki daha çıtır çıtır olsun. Bu kadarcık.
Bu da hazır hocam.
Hop, bu da hazır. Yağımız ısınmış mı? Onu da bakarsak.
Ben hemen onu ben kontrol ediyorum. Geldik.
Ha.
Tahtamızı koyduk. Tamam, yüz yetmiş oldu bu, hazır.
Tamam. Bezelyeleri şunun içine attım. Çok doldurmadım hepsini. İçinde bekleyip harcı sulandırmasın diye. Şöyle bir etrafını kapladım. Çatalla şöyle fazlasını çıp çıp sallayıp hop yağ attım.
Hatta böyle bir sana şey maşası da getirdim hocam, daha rahat edersen diye.
Aa ne güzel.
Buyurun.
Almak için mi koymak için mi?
Yağın altını kıstım çünkü altı büyük de yanmasın diye altını kıstım. Gibi. Burak onları bir taraftan kızartırken benim sultani bezelyelerim oldu bile. Bak şöyle. Görüyor musun ne güzel kabardı. Böyle uyandılar. Yemyeşil oldular. İçindeki klorofor, kloro, klorofil.
Klorofil.
Klorofil seksen beş derecelerde uyanıyor. doksan doksan beşlerde tekrardan ölüyor. Biraz daha fazla üst. Mesela bu biraz daha fazla kaldı. Sararmaya başlıyor. Benim neredeyse işim bitti. Şimdi bu böyle ya. Bunun üzerine birazcık Arnavut biberini demin e, şey yaptım. Şöyle parça parça koydum. Birazcık da benim yaprak tuzlarım var. Bu şey Efsina ile beraber yaptığımız yaprak tuzlardan. Şöyle üstüne döküyorum. Şöyle bir sıcağı üstündeyken biraz daha içine çekebilsin diye koydum. Sonra bunu servis için hazırlıyorum. Şöyle. Bu soğuk da çok güzel oluyor. Üstündeki biberler biraz aşağı indi diye şöyle koyuyorum. Üzerine sondaki azıcık acı biber de. Edamame mesela sadece içini yiyorsun. Dışı kalıyor. Bunda içinde dışında yiyebiliyorsun.
Bence bu edamameye on basar ya. Edamameler alta yaslı.
Edamameler, edamame üzüldü. Ama ben bir restoranım olsa bunu kesin koyarım. Şimdi biraz da son dakikada üstüne böyle tuzu ektik mi? Hiç yağ falan istemiyor. Kendi buharıyla, kendi şeysiyle şöyle alıyorsun.
Duyduğunuz çıtırtının sesine. Duyamadıysanız. Oh.
Hala duyamadıysanız.
Ay çok acılı aldın. <clears throat> İyi misin hocam?
İyiyim hocam. Yine gaviskonluk olduk.
<laughs> Yine gaviskonluk olduk, çok iyi. Bir taraftan o tempuralar çıkıyor. O olana kadar da minik bir improvize son an sosu, bir sos olsun dedim. Bir yerden böyle bir şey, biraz soya sosu koyuyorum. O soya sosunun içerisine kalmış tahinin üzerinde birikmiş olan yağ ne yağ?
Susam.
Bravo. Biraz susam yağı koyuyorum. Azıcık ekşilik istiyor, sirke koyuyorum.
Ee, ne yaptın ya?
Aynen. Sonra birazcık tatlılık istiyor. İki tutam şeker koyuyorum. Acı, tatlı, ekşi diyorduk ya, acısı yok. Bir adet Arnavut biberini de yine böyle küçük küçük koyuyorum. Tuz zaten soyadan var. Ve susam ekliyorum biraz çıtırtı gibi. Şimdi bunu birazcık karıştırıyorum ve o sırada hani dedik ya doğaçlama yapıyoruz. Tadına bakıyorum. Soyası iyi, ekşiliği artabilir. Birazcık sirke ekliyorum. Ondan sonra yağını birazcık azıcık daha arttıracağım. Lezzetler geçebilsin diye. O kalmış tahinin üstündeki yağı aldım. Ondan sonra şekerini bir tık arttıracağım. Kontrast olsun, zıtlık olsun istiyorum. Acısı iyi. Oo.
Tadım yapmak için hocam.
Ha?
Sosun tadına bakmak için.
Tamam. Son haline getireceğim hocam size tattırmak için.
Bunları çıkarırken de en çok yağ çektiği an bu yağdan çıkıp burada böyle beklersen bu bu yağı çekiyor. Ama çıkardın diyelim, böyle hemen sallayıp fazla yağını süzdürürsen yağ çekmiyor.
Aynen. Onu hatta böyle havayla da soğutma. Aynen. Böyle ileri geri soğutma.
Ha böyle.
Aynen. Şimdi bu her şey tamam gibi bir tazeliğimiz zaten Sultani Bezelye'den gelecek ama birazcık böyle soğan da istiyorum. Soğanın bu yeşil kısmını, taze soğanın yeşil kısmını böyle verevine verevine ince ince keserek ekliyorum. Bu arada güzel bir haber de vermek istiyorum. Yerli kanalımız iki buçuk milyon oldu. Yabancı kanalımız da yedi yüz bin. Evet. Gerçekten kan, ter ve gözyaşı ve sizin inanılmaz katkılarınız. Dolayısıyla size çok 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 teşekkür etmek isteriz. Nicelerine diyelim ve ekip büyüyerek artık hani ben varım ama biliyorsunuz Furkan'ım var. Mesela bu tarifi Furkan'la beraber hani geliştirdik. Öykümüz var, Adile'miz var, Osman'ımız var, Yunus Emre'miz var. Genç ve Civa gibi bir takımız. Burak Tunuslu'muz var. O bize her zaman destek oluyor. Dolayısıyla hani yemek okulu olarak aslında Türk mutfağının gelişmesine, yemek yapan insanların mutlu bir şekilde evde yapması için elimizden geleni yapıyoruz. Siz de sağ olun bize izleyerek, like atarak, kanala abone olarak omuz veriyorsunuz. Bu inanılmaz kıymetli. Çok çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. İyi ki böyle güzel bir, siz benim seçilmiş ailemsiniz. İyi ki böyle bir aile var. Dolayısıyla bunun için bir güzel hediyeler vermeliyiz diye tahmin ediyorum.
Verelim. Ne veriyoruz?
Hediye olarak bence çok çeşitli verelim. Neler var? Gönlü bolumuz var. Bir gönlü bolumuz olsun, bir bıçağımız olsun, Bir tavamız olsun, bence o Karaca ile bizim beraber çıkardığımız Swiss Kristal olsun, baharatlarımız olsun.
Güzel.
Çok kişiye gitsin, birer çeşit baharat olsun ama on beş tane olsun. Ama şöyle bir şey olmasın. Ay ben bıçak istiyordum da gönlü bol geldi olmasın. Bayağı o tesadüfi olacak ekip hani böyle şey. Ve böyle hani bunu bir kutlamış olalım, değil mi?
Tabii ki.
Bu kanalı neden sevdiğini en güzel şekilde yazana. Olur mu?
Olur tabii ki.
Tamam. Ve bunu en gencimiz Yunus Emre seçecek.
Oo.
Evet.
Dıt.
Tamam mı? Kendisi muhasebe kökenlidir de çok ince hesap yapar, söyleyeyim size.
Ne?
O yüzden güzel yazın derim. Böyle. üç bıçak, üç gönlü bol, üç tava, on beş baharat. Kaç ediyorsa işte artık. Çıtırtı yiyebilir miyiz Burak Bey?
Artık işin çıtırtısını...
Evet, duyduğunuz çıtırtının sesi. Duyduğunuz sosa banılan çıtırtının sesini duyamadınız. Bahar kitap diyor. Bu güzel günü kambersiz düğün olmaz.
Kamber ben mi yiyeceğim?
Buyurun hanımefendi.
Hmm. Sos efsane olmuş.
Sos gerçekten efsane.
Afiyet olsun. Bu da çok güzel oldu.
Bu, ben bunu yemiştim daha önce.
Sondakileri birazcık fazla renk aldı.
<laughs> Şimdi sadece karnımı doyurmaya geldim. Çok güzel.
Bir görüntü yönetmenimizi de buraya alsak olur mu? Ramazan boyunca. Kaç kilo verdin Ramazan'da?
İnanırız bir alkış.
Aynen.
Hakan'a bir alkış. Bütün Ramazan.
Erçin'e bir alkış. Ve bütün ekibe bir alkış. Aynen.
Neyse, çok güzel olmuş. Burada çok fazla bir emek var arkadaşlar.
Evet.
O yüzden ön,
Emek dediği Sultan Bezelye değil, genel.
öncelikle abone olun. Çünkü hala abonelerimizin sayısı yüzde otuzda.
İzlemelerin yüzde otuzunda mı?
Aynen. Yani kanalı izleyenlerin sadece yüzde otuzu abone oluyor.
Hı hı.
O yüzden lütfen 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 abone olun düğmesini şöyle bir tık.
Artık iki bin yirmi dört yılı.
Herkes abone olsaydı yedi milyon mu oluyordu?
Tabii hocam.
Evet. Bir dakika. Hedef koyabilir miyiz? Mesela bu senenin sonuna kadar acaba bu videoları izleyen herkes abone olursa
Koyalım. dört milyona ulaşır mıyız?
Kırbaç da vereyim mi?
verebilirsin. dört milyon, dört milyon iyi.
dört milyona ulaşırız gibi.
Yapabilir miyiz? Yaparız. Bence yaparız ya.
dört milyona ulaşırsak da
Burada parti veririz bütün abonelerimizle.
halka açık partimize davetlisiniz.
dört milyon biraz zor olmaz mı? <laughs>
Sosu beğendiniz mi Öykü
Arkadaşlar onlar
Ben çok beğendim.
Hanım?
Sos çok.
konuşurken abone olmayı unutmayalım. Not yazalım. Like edelim. Bir dahaki videomuza kadar görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.
İyi ki varsınız.
Bye bye. İyi ki varsınız.
Bay bay.
Bay bay.